Yok mu arttıran? Ben size söyleyeyim. Kimler söylüyor bunu söyleyeyim mi size? Şimdi salonda, Trabzon'da yoktur bu ama eş dosta varsa selamımı iletin diye söylüyorum. Bakın iki kesim söylüyor bunu. Bir, malum siyasi motivasyonla, karalama, iletişim ve algıyla kötücül bir söylemle seçime giderken manipüle etmeye çalışan bir kesim var. Onu biliyoruz artık, ezberledik. İkincisi kim biliyor musunuz? İkincisi şu. Ağustos, Eylül, Ekim aylarında bol bol döviz alıp 6 liradan 7 liradan, niye? Dolar 10 lira olacak ya 15 lira olacak. 6 liradan 7 liradan toplayalım dolarları, 10-15'e satarız. Sonra ne oldu?
Halimi sorsan anlatamam ki dert düşmüşüm herkesin dillerine ben. Kaderime sövüyorum onu yine buluyorum ah tutsam ölüyorum. Gülüyorum gelir beni arar, dostlar gelir beni sarar. Ahımı aldın zarar, etmiyorum hakkımı sana helal.